Manipülasyona uğramamak için hangi tekniği yapmalısın? Sana zarar vermek için iletişimsel olarak saldırıda bulunan, seni manipüle etmeye çalışan, kendi çıkarları için seni kullanmak isteyen insanlar senin de bildiğin gibi mutlaka olacak ve olmaya da devam edecektir. Peki biz bize karşı bu saldırıyı yapmak isteyen, bizi manipüle etmek isteyen insanlara karşı kendimizi nasıl koruyacağız? Şimdi şu ana kadarki süreçlerde, videolarda hep ikna etme ve iletişim becerilerini geliştirmek üzerine gittik. Bu da bir savunma becerisidir, bu da bir iletişim becerisidir ama diğer becerilerde ben sana tekniği verirken altını da hep doldur dedim. Ne dedim mesela? Karakter etin gelişmiş olsun. İkna iki tarafında çıkarına hizmet ettiği zaman, yani kazan ve kazan paradigması işlediği zaman faydalı olur demiştim. Bu durumda da yine manipülasyon kısmında sen doğuştan karakter etiğine sahipsin. Neden? Kandırılmaya çalışıyorsun. Karşı taraf sana zarar vermeye çalışıyor. O yüzden bu teknik için o kadar temel şeyler yapmamıza gerek yok. Çok basit iki metodu var, iki şeyi var. Ve senin de bildiğin ama o sıra uygulamakta zorlandığın şeyler bunlar. Bunları sana vereceğim. Vermeden önce bu iletişim saldırıları tarafında kendini şu konuda bir gözlemlemeni isteyeceğim. Duygusal zekan ne durumda? Sen birisi sana zarar vermeye çalıştığını anladığında ya da birinden kötü bir enerji aldığın zaman duygularına ne kadar hakim oluyorsun? Öfkeni ne kadar kontrol edebiliyorsun? Eğer bu öfke kontrolün yoksa, çabuk sinirleniyorsan bu vücudunu tepkiye sokacak, adrenalin salgılayacaksın ve savaş ya da kaç diyecek sana. E şimdi bu durumdayken de iletişim becerilerini kullanman çok düşük bir ihtimal olacaktır. Çünkü dediğim gibi savaş ve kaç tepkisindesin. Sen artık hayatta kalmak istiyorsun. Ve bu, bu kısma değil enerji tüm bedenine yayacaktır. Saldırganlaşacaksındır ya da kaçmak isteyeceksindir ama nabzın hızlanacak, nefes alışverişin hızlanacak, diyafram nefesi alamayacaksın, sakin olamayacaksın, düşünme yavaşlayacak, eyleme geçme artacak. Bu eskiden bizim doğada hayatta kalmamızı sağlıyordu. Karşına bir hayvan çıktığında veya zor bir durumda kaldığında çok düşünürsen büyük ihtimalle öleceksin. Hemen harekete geçmen gerekiyordu. Ya saldırıyordun ya kaçıyordun. Limbik sistemin bir tepkisiydi. Bugün bu şartlarda bu bizim çok işimize yarayan bir şey değil. Çünkü doğada o kadar değiliz. Ve birisi seni manipüle etmeye çalışırsa da hiç işimize yarayan bir şey değil. Çünkü ona saldırmak veya ondan kaçmak isteyeceğimiz son şey. Sakin kalmak aynı zamanda güç belirtisi. Eğer otoriter bir insan olmak istiyorsan, statü sahibi bir insansan ya da otoriter bir insansan ama bu şekilde algılanmıyorsan da senin sakin gözükmen gerekiyor. Çünkü sakin kişiler dışarıya kendinden emin ve özgüvenli bir imaj bırakırlar.
Tamam, bunu es geçiyorum. Şimdi bunu yaptın. Yani bu duygusal zekanı geliştirme üzerine gittin ki şart. Eğer sakin kalıyorum diyorsan da duygusal zekanı bir geliştir. Biz ülke olarak duygusal zeka kısmında daha düşüyüz. I Q'muz çok yüksek. Çok hızlı düşünüyoruz. Güzel şeyler düşünüyoruz. Güzel icatlar yapıyoruz. Kendi bireysel olarak üretme kapasitemiz çok yüksek. Ama duygusal zekamız çok düşük. Hemen ufacık bir pire görüp yorganı yakabiliyoruz. O yüzden sana duygusal zeka kısmında da bir bu konuyu araştırman için bir davet bırakıyorum burada. E, bu konuya ben değinmedim. Kendi uzmanlık alanımda değil, iletişim uzmanlık alanım. Herkesten bir tık daha iyi belki biliyorumdur ama duygusal zeka alanında çalışanlara göre çok az biliyorumdur. O yüzden duygusal zekanı nasıl geliştireceğini veya nasıl test edeceğini de bir araştırmanı öneriyorum sana. Şimdi gelelim manipülasyon tarafına. Sana birisi saldırmak istediğinde veya seni manipüle ettiğinde bunu çoğunlukla anlarsın. Ama ilk olarak şunu söyleyeyim. Anlamayacağın manipülasyonlar en tehlikelisi. Saldırı, saldırıya gelen, seni kandırmak isteyen adamı zaten biliyorsun. Ona yapacağın teknik hemen söyleyeceğimi uygularsın. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Gerçek manipülasyoncular kendini çok belli etmez. E sen şimdi yakın bir dostun tarafından, kız arkadaşın tarafından ki erkekler çok manipüle edilir. E, veya erkek arkadaşın tarafından e, manipüle ediliyor olabilirsin. Anlamazsın da, seviyorsundur da. Bunu nasıl anlarsın biliyor musun? Eğer bir konu varsa, tartışma konusu. Bak her şeyde bu olmaz. İnsanlar da en manipülasyoncular bile her konuda seni manipüle etmeye çalışmaz zaten. Kendi çıkarına hizmet eden konuda bunu yaparlar. Şimdi bir konu var. Uyuşmazlık var içinde. Senin istediğin gibi olmuyor. Sen de doğru bir şey istiyorsun ama. E senin istediğin gibi olmuyor. Karşı tarafa tartışıyorsun. Anlamıyorsun. Tartışma bir yere de bağlanmıyor. Aynı şekilde süreç devam ediyor ama sen tartışmada bir türlü istediğin sonuca gelemiyorsun kendine. Yani konu kapanmıyor bile ama tartışma bitiyor. Ne oldu ya şimdi diyorsun. Konuşman bir sonuç vermiyor. Böyle durumlarda manipüle ediyorsundur bir. İkincisi, konuşmak istediğin konuda o tartışma esnasında kalamıyorsan. Sen derdini anlattığın halde, o da seni dinliyormuş gibi yaptığı halde konu bir şekilde sana senden çıkıyorsa ve senin cümlelerin hiçbir zaman yer bulmuyorsa, sonuca varmıyorsa ve karşı taraf yavaş yavaş konudan konuya atlıyorsa ve bunu çok sakince yaptığı için sen de o sıra anlamıyorsan manipüle ediliyorsundur. Ve bunlar en temiz manipülelerdir. Bu genelde en yakınlarımızın bize yaptığı manipülasyonlardır. Bu durumlarda ne yapacaksın? Tüm sihirbazlar ne yapar? Yanında çok güzel bir asistan taşır. Niye? Sen ilgi ona verirken o da hilesini yapabilsin diye. Manipülasyon da bu sihirbazlık süreci gibidir. Sen konudan konuya atlarken, dalıyorken o istediği süreci alır, seni geçiştirir ya da seni bir şeye zorlar veya kabul ettirir. Kendini bir yerde başka bir yerde, bir anda başka bir yerde bulursun. Ne yapacağız bu durumlarda? Biz sihirbazın o güzel asistanına değil, kendisine bakacağız. Yani Neden burada olduğumuzu unutmayacağız. Sen neden bu sohbeti yapıyorsun? Neden bu tartışma içindesin? Ve ne istiyorsun? Daha aylar önce proaktivite eğitiminde de ara ara bahsettiğim kişinin kendi misyonunu bilmesinin önemi. Bak yine çıktı karşımıza. Niyet bilmenin önemi. Sen neden buradasın güzel kardeşim? İşte bunu biliyorsan kendi sınırlarını zaten çizdin demektir. Bunu bildiğin için de karşı taraf senin burada olma sebebini geçtiği, hadsizlik yaptığı zaman onu tekrar konuya çekebilirsin. Mantığı anladın mı? Niyet belirlemenin, misyonun burada da ne kadar işine yaradığını. Yapacağın şey şu. Manipülasyona uğradığını düşünüyorsun ya da konular istediğin gibi sonuçlanmıyor. Bak bu temiz manipülasyonlarda. Hepsinde zaten aynı şeyleri kullanabilirsin ama en tehlikelileri bunlar, onu söyleyeyim sana. Konuda kal. Karşı taraf konuyu dağıttı. Kesme lafını sen de onu, tartışma onunla. O konudan konuya atlıyor ya. Sen neden orada olduğunu hep kendine hatırlat. Ve sonra şunu söyle. Dur. Soruma cevap vermedin ya da anlattıklarıma cevap vermedin. Ben şunu dedim diye tekrar et. Basitleştirerek anlat. Yine konudan konuya atlayacak, yine tekrar et. Konu hep dağılacak. Karşı taraftan sen hep kendi konunu tekrar hatırlat. Onun o dağıttığı konulara, ki dağıtırken de senin zaaflarına, sinir olacağın yerlere dokunacaktır. Oralara dokunma sen. Oralarla tartışma. Hayır ben onu yapmadım, yalan söylüyorsun. Girme bunlara. Tam tersi. Bu konu başka bir konu. Ben bunu söyledim. Bunu konuşmak istiyorum. Benim sorunum veya konuşmak istediğim konu bu. Tekrardan hatırlatma yapacaksın konu. O zaten unutmadı da sen tekrardan neden orada olduğunun niyetine geleceksin. Bak dolandırıcılar hep konudan konuya atlar ve senin tepkilerine göre o konuyu seçerler. Sen bir konuda fazla bir tepki gösterdiğinde hah der tamam. O konuda konuşur, sen kendi konunu unutur. Orada kendini açıklamaya başlarsın. Bu tuzağa düşme. Şimdi iki şey var. Her manipülasyonda işe yarar yapacağın. İki şey. Bunları yerine göre kullanmayı ancak deneyimleyerek öğrenebilirsin. Ama iki şeyden birisi soru sormak. Soru sormak yönetmek demektir. Alan açmak ve alanı göstermek demektir. Soru sorduğunda sen buradasın, burada konuşacaksın diyorsun adama. Sormadığında ve konunu anlatıp o konudan konuya atladığında sana şunu söyle. Hayır, sen buradasın. Adam konuştu, seni buraya almaya çalışıyor. Sen ben şunu söylemişim dedin ve sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ya da bu konuda soruma cevap vermedin neden diye bir soru sorduğun zaman hop buraya aldın. Bu sorular örnek bu arada, şu an doğaçlama. Daha iyi sorular bulabilirsin. Mesele şu ama. Soru sor. Manipülasyona uğruyorsun diyelim. İş yerinde bir gecikme durumu oldu. Ee, karşı firma ya da çalıştığın beraber olduğun firma, yani anlaştığın firma diyeyim ama senin iş yerin değil, farklı firma. E, teslim tarihini geciktirdi. Ve manipüle ediyor seni oranın yetkilisi. Tamam, diyeceksin ki teslim tarihi neden gecikti öğrenebilir miyim? Ya da teslim tarihinin gecikmesinde etkili olan faktör neydi?
Sus ondan sonra. Bak sorunun çok iyi olmasına gerek yok. Daha detaylı bir soru sorabilirsin konuyla alakalı da. Soruyu sordun ya, tamam. Anlattı anlattı. Eğer soruna cevap alamadıysan bir daha sor. Bir daha sor. En sonunda zaten karşı taraf tıkanacaktır. Derdin neyse onu soruya çevirebilirsen ve beklersen zaten karşı tarafa sen çok şey anlatmak yerine haklıysan da sorduğun o soruyla istediğin cevapları alıyorsun. Çünkü haklısın. Yani gecikmiş bir teslim tarihi var. Teslim tarihinin gecikmesi sizi olumsuz etkiliyor mu? İkimiz de olumsuz etkiliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dediğinde o düşünmeye başlayacak. Senin adına empati kuracak. Bak soruyu sorman güzel bir soruysa, ben şu an çok konu olmadığı için doğaçlama yapıyorum. Bir konu olsa elimde daha güzel soracağım aslında ama yaşadığım bir sorun olsa. Çok şükür ki son zamanlarda her şey yolunda gidiyor. Ama şöyle bir durum var. Soruyu sordun. Karşı taraf senin adına da düşünmeye başlar. Çünkü soru sormak alan açar. Bak yüz kelime, yani yüz cümleyle anlatacağın şeyi bir soruyla düşündürebilirsin. Sen anlatmak mı istiyorsun, onun düşünmesini mi istiyorsun? Mesele onun senin istediğin konu düşünmesi ise soru soruyorsun. Soruyu sordun. Bu zaten her zaman işe yarar. Sonrasında daha güzel bir teknik. Soru sormadan da bu tekniği uygulayabilirsin. Yani bu bir step by step, adım adım değil. Birinci, ikinci adım yok. Ama adım adımla uygulayabilirsin bu arada. Öyle yaptığımda oluyor benim. Soru sordun, tamam bitti, başka bir yerde olalım. Konular karışmasın. Başka bir insandasın belki de. İstediğin cevapları alamıyorsun. Manipülasyona uğradığını fark ettin. Kendi düşünceni söyledin. Karşı taraf anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor konuda. Sus. O sustuktan sonra sus. Yani o sustu, sen girme konuya. O sussun. Tamam, anlattı derdini, söyledi yalanlarını. Dur bekle. Rahatsız edici bir sessizlik olacak. Bak bu sessizliğe çok az insan tahammül edebilir. Gözünün içine bak karşı tarafın. Çok sert bakma, gül hatta istiyorsan. Yani hafif bir tonda. Normal nasıl dinliyorsan öyle bak daha, daha doğrusu. Ve bekle. Az önce nasılsan öyle bakıyorsun ve bekliyorsun. on saniye bekle, yirmi saniye, otuz saniye. Karşı taraf o rahatsız edici sessizliği bozmak için konuşacaktır. Ve konuşmak her zaman tehlikelidir. Çünkü konuştukça açık verirsin. Konuştukça açık vermeyen hiçbir insan yok bu dünyada. Bırak o da konuşsun. Konuştu, sustu, yine bekle. Bekle. Gitme oradan. Kaçma ya da saldırma. Sinirli bakma, gülme. Nasıl dinlediysen öyle bak. Bekle. Göreceksin. Bunu çok az insana yap. Çok rahatsız edici bir şeydir. Sakın sevdiklerine yapma bir konu yoksa eğer. Ama bunu yap. Mesela bir iş yerine patronsan, ben kendi hikayelerimi ortaklık yaptığım zamanlarda anlattım. Bak, bekle. Haklıysan zaten karşı taraf haksızsa bunu gizleyemeyecektir artık. Özür dilemeye kadar konu gelir. Bunun en etkili kullanım yolu ise Çok doğru, güzel bir soru sorduktan sonra cevabını alırken susmak, kişi sustuktan sonra da yine susmaya devam etmek ve soruyu da sen sordun ya, kişinin o soruyu açıklamasına izin vermek. Devam edecek, edecek, şöyle yapacak. Tamam işte falan yapacak. Sen bakacaksın böyle. Bir bakacaksın tekrar konuşmaya devam edecek. Konuşmama şansı yok. Bak yok. O kadar rahatsız edici bir şey ki özellikle soru sorduysan. O zaman özetleyelim. Manipülasyona uğradığında, uğradığını hissettiğinde, konuların sonuçlanmadığında soru soruyorsun. Sakinsin zaten. Bunları es geçiyorum. Ve bekliyorsun. Sonra cevap aldın, susmana gerek yok. Sonra cevap aldın, tatmin etmedi. Sus. Sonra cevap aldın, konudan konuya atladı. O zaman bittikten sonra tekrar ilk sorunu hatırlatabilirsin. O ayrı bir konu. Bunu sen hissedeceksin. Yani karşı taraf laftan lafa atlayıp seni böyle dolandırarak, yani konular arasında dolandırarak, cambaza bak yaparak kandırmaya çalışıyorsa hep asıl konumuz bu değildi, ben bunu söylemek istedim diye çek onu. Öyle değilse, açık açık yalan söylüyorsa ve çok konuyu uzatmıyorsa soruyu sor ve sus. Ya da sadece sus. Bunları ancak deneyimleyerek göreceksin. Ama sormak yüzde doksan seni koruyacaktır. Susmak da seni çok heybetli gösterecek ve karşı tarafı çok rahatsız edecektir. Ve o da yalanların ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.